Değerli müşterilerimiz, A K B Aydınlatma olarak üretmiş olduğumuz ağaç fenerlerinin montaj videosunu izlemektesiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler ilk önce satın almış olduğunuz ağaç fenerlerimiz, led ampullerimiz, bir tane elektrik bantı, yan keskimiz ve hat kablomuz. Ağaç fenerlerimizi ilk önce yapmamız gereken şey aralarındaki mesafeyi kararlaştırmak. Şöyle, genelde araları bir metre olarak kullanılır. Müşterilerimizin tercihi de bu yöndedir. Ama bunları daha sık, yani elli santim veya bir buçuk metre aralıklarda kullanabilirsiniz. Bu yapacağınız yere göre değişir. Şimdi hat kablomuza ilk önce yapmamız gereken şey birer metre birer metre kablo kesmektir. Almış olduğumuz fenerin adetince. Biz daha önceden kesmiş olduğumuz hat kablolarımızı alıyoruz. Evet. Hat kablolarımızı ilk önce ilk baştaki fenerimizden montajına başlıyoruz. İki ucu açık olan kablomuzu birbirine bu şekilde bağlıyoruz. Daha sonra elektrik bantımız ile ilk önce kabloların üstüne şöyle bir sıra birbirine değmesini engellemek için bant atıyoruz. Evet. Daha sonra bunları birleştirip üzerine bantlıyoruz. Evet, bantlama işlemi bittikten sonra bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Eğer bu şekilde bırakırsak ufak bir rüzgarda veya yağmurda buralardan su girer ve tam randıman sağlayamaz. Bunun için hat kablomuzu şu şekilde geriye doğru katlayıp üzerine tekrar bantlıyoruz. Evet, ürünümüzü bu şekilde katlayarak yaparsak bunu rüzgar değil bu şekilde asılsak dahi bu buradan artık çıkmayacaktır ve sağlamdır, kullanışlıdır. Üzerine birkaç sefer sardığımız zaman su da geçirmeyecektir. Ondan sonra diğer fenerimizi alıyoruz. Yine bu fenerimizi bu şekilde kabloları sarıyoruz.
Tekrar eğer fenerimiz üç, dört, beş ise tekrar bunu buraya bağlayıp aynı şekilde bantlayıp diğer fenerimizi bağlıyoruz. Tabii biz videoyu kısa tutmak için iki tane ağaç feneri yapacağız. Bunun için ağacımızdan prizimize kadar, yani elektrik alacağımız yere kadar olan mesafeyi ölçüyoruz ve ona göre bir hat kablosu kesiyoruz. Hat kablomuzu biz önceden kestik, hazırladık ve bunu bağlıyoruz. Bu şekilde yaptık. Tekrar yine aynı bantımızı alıyoruz. İlk önce birbirine değmesini engellemek için bu şekilde küçük bantlarla uçlarını kapatıyoruz. Bunu da bitirdik. Bunu da yine hat kablomuzu kıvırarak üstüne katlayarak tekrar bantlıyoruz. Evet, bu işlemi birkaç sefer tekrarlarsak, yani üzerinden bantın üzerinden birkaç sefer geçersek daha sağlıklı olur. Su geçirmezdir ve buradan rüzgar rüzgarlı bir havada buradan çıkmasını engeller. Yani bunu artık çeksek de asılsak da bu buradan çıkmaz. Bundan sonra yapmamız gereken şey hat kablomuzun ucuna fişimizin montajını yapmak. Daha sonra ampullerimizi takarak denemek. Biz beş watt led ampulü öneriyoruz ve gün ışığı renginde olmasını öneriyoruz. Çünkü gün ışığı geceleyin daha sıcak, daha güzel bir görüntü sağlar. Beyaz ışık bu sıcaklığı vermez. Evet, ampullerimizi taktık ve fişimizi takıyoruz. Evet, ağaç fenerlerimiz yandı. Bu mesafeyi siz daha da açabilirsiniz, daha da yakın yapabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Değerli müşterilerimiz, bizi Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızda birçok yerin resimleri, fotoğrafları, videoları e, mevcuttur. Onlardan da yapılmış yerlerden de fikir edinebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi Instagram hesabımıza bekliyoruz.